Evet, Cem T V ekranlarından herkese merhabalar. Yepyeni bir Bahar'la Güzel Şeyler programıyla sizlerin karşısındayız. Şu an stüdyomuzda yine çok değerli konuklarımız var. Az sonra onlara döneceğim. Bakalım önce az sonralarımızı izleyelim. Daha sonra burada olacağız tekrar. Bahar'la Güzel Şeyler stüdyoları kara kalem resimlerle süsleniyor. Ressam ve eğitmen Esra Erday, resim sanatının inceliklerini paylaşıyor bizlerle. Hiç onların sıkıntılarına bu gözle bakmadınız. Altı Nokta Körler Derneği Başkanı Oya Sebuk'le Türkiye'de görme engellilerin yaşadıkları sıkıntıları mercek altına alıyoruz. Evet, erart Eğitim Kurumları Müdürü Esra Erday. Hoş geldiniz programımıza.
Erday. Hoş bulduk ben.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun sizler.
Teşekkür ederiz, biz deyiz. Şimdi burası o kadar keyifli oldu ki şu an. Ee, stüdyomuz birbirinden güzel kara kalem çalışmalar var burada. Aslında tabii resim demek sadece kara kalem demek değil ama benim kendi adıma söyleyebilirim en sevdiğim e, alanı, bölümü diyeyim ya da tarzı.
Tabii. Evet. Hı hı, tarzı.
Ee, şimdi kara kalem hakkında bugün sizden e, bilgiler alacağız.
Tabii ki.
Ee, sizin biraz önce reklamlardan, bu programdan hemen önce bana söylediğiniz bir şey var. Aslında e, eğitim yetenekten çok çok daha önemli. Teknik bilgi çok çok daha önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hani ben resim yapamıyorum ki, benim böyle bir yeteneğim yok ki demeyin. Bakalım e, eğitim aldıktan sonra ne noktada olacaksınız gibi bir şey.
Aynen. Çünkü e, resim yapmak tamamıyla kişinin özverisine bağlı olan bir şey. E, sevmek, ilgi göstermek, bunu tetikleyen en önemli unsur. Yani sevgiyle ve ilgiyle siz resim yeteneğinizi çoğaltabilirsiniz. E, ama ondan öncesinde tabii ki ailelerin bu konuda biraz duyarlı olması gerekiyor. Çünkü e, çocuğunuz resim yaparken eğer ona materyal sağlayabiliyorsanız, yani elinin altına kağıdını, kalemini vesaire bir takım görsel objelerini sağlayabiliyorsanız, o çocuğun resme karşı ilgisini ve alakasını büyütmüş oluyorsunuz. Doğal olarak da e, çocuk sonraki yıllarında e, bu beslediği sevgiyi daha yoğunlaştırmaya başlıyor. Yaşı kaç olursa olsun, ister üç yaşında olsun, ister beş yaşında olsun, ister kırk yaşında olsun. Daha sonrasında da resim eğitimi almaya başlayan kişiler geliyor bize, bireyler geliyor. Ee, ve resmin esasında tamamıyla bir geometrik altyapıya ait bir olgu olduğunu anlıyorlar.
Dayandığını.
Ee, ve doğru geometrik hareketlendirmeyi öğrendikleri zaman da bundan inşası çok kolay oluyor. Ama tabii dediğim gibi yani bunun yapı taşlarından en önemli faktör de sevmek ve ilgilenmek. Elinizin altında olan materyaller, yani işte kağıt, kalem, bir takım objeler, bunlar tamamıyla sizin resime bakışınızı değiştirebiliyor. Ee, ve tabii mesleki anlamda da seçebiliyor çocuk. Daha sonraki yıllarında meslek olarak da o birimleri seçip yoluna bu güzergahtan devam edebiliyor.
Resim dediğimiz zaman ben resim yapmayı sevmeyen çocuk görmedim.
Hı hı.
Belli bir yaştan sonra vazgeçiyorlar.
Tabii genelde ebeveynler biraz köreltiyor.
Yani belki de kimse ona evet yeteneklisin demedikçe, ne kadar güzel yapıyorsun demedikçe belli bir kısım devam ediyor, belli bir kısmı sevmemeye başlıyor artık o boyaları.
Hı hı. Evet. E, köreltiyor. Evet. Genelde Türkiye'de e, biz ekonomik kaygıları taşıdığımız için Aileler şöyle bakıyorlar, resim sanatıyla ilgilenirse çocuğum ressam olur, aman ha. Yani böyle bir beklenti, böyle bir söylem, böyle bir düşünce tarzı geliştiriyorlar. Halbuki resim yapmak kişinin birçok olumlu yönlerini geliştiriyor. Daha duygusal bakmaya, daha sorgulayıcı bakmaya, daha bir takım öznel kişilik geliştirmeye kadar bu iş varıyor. Ee, ama tabii dediğim gibi biz ekonomik kaygılarla çocuğumuzun önünü işte hukuk gibi, tıp gibi bir takım alanlara yöneltmek istiyoruz. Neden? Çünkü Türkiye'deki ekonomik koşullar belli. Resim yapılarak bir yere varılmayacağı kanaatini taşıyor ebeveynler maalesef. Oysa ki bu durum böyle değil. Çünkü eğer biz çocuğumuzu resimle motive edersek doğaya bakış açısında bile çok olumlu değişiklikler olacak ve bu ülke için gerçekten de çok e, hayırlı bir vatandaş olarak yetişecek diyeyim, öyle söyleyeyim. Çünkü daha duyarlı olmayı gerektiriyor.
Şimdi evet, o sergilere de bizim de resim yapan taraf, ressamlar ayrı bir <clears throat> köşede, sanatseverler başka bir tarafta. Aslında o tarafın da ilgisini, karşı tarafın da resim sergilerini gezmek açısından olsun, resme değer vermek açısından olsun.
Tabii ki. Tabii ki.
Bu anlamda biraz araştırma yapıp evimize doğru e, resimleri e, asabilmek adına bile olsa e, hepsini araştırmak, incelemek gerekiyor.
Tabii.
Biz de biraz daha geride kalıyoruz.
Hı hı. Geride kalıyoruz, okumuyoruz.
Ama hepsini konuşacağız. Önce birazcık da sizden bahsedelim.
Evet.
Bunlara direkt böyle bir giriş yaptık ama e, Esra Erday kimdir?
Tabii ki. <laughs> Evet, evet, çok değişik bir noktadan. Esra Erday, bin dokuz yüz seksen altı yılında Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil Bölümüne girmiş ve oradan mezuniyet hakkına sahip olmuş. Daha sonra da Bakırköy'de Erart Güzel Sanatlar Kursu'nda eğitmen olarak çalışmaya başlamış bir kimliktir diyelim. E, bu arada tabii birçok projelerde ya da işlerde de görev almışlığı vardır ama esas şu anda bağlı bulunduğum kurumun yöneticiliği ve eğitmenliğiyle uğraşıyorum. E,
Peki resme olan ilgi ne zaman fark edildi, ne zaman çıktı?
Yani şöyle söyleyeyim, hani çok klasik bir cevap olacak gerçi ama hani çocukken e, biliyorsunuz hanımlar çay gezmelerine giderler ve yanında çocukları da olur. Benim annem de sağ olsun e, çok ilgili bir veliydi, çok ilgili bir ebeveyndi ve beni çocukkenden pastel boya kurslarına, işte sulu boya kurslarına böyle bir takım merkezlerde götürerek bu eğitimi destekledi. Ama ben çocukluğumdan beri evet kağıt kalemin elimde olduğunu hep bilirim.
Ama ne kadar önemli, ne kadar güzel.
O çay partilerine gittiğimiz zaman beni sehpaya oturtur hemen önüme de kağıtları yığarlardı. Hani diğer çocuklar başka türlü eylemler yaparlarken ben çizim yapardım. Yani benim gerçekten bilincimin ilk evrelerinde de resim vardı. Ve üniversite çağlarına geldikçe de ailem tarafından sorulan soru, kızım ne olmak istiyorsun? Ben tekstil okuyacağım, ben moda tasarımcı olacağım. Üniversitede böyle bir yaşam tarzı seçeceğim ve böyle bir mesleğim olmasını istiyorum.
Her şey hazır, kafada kurgulanmış.
Her şey hazır kafamda bitmişti, evet, ve gerçekten de bu yolda ilerledim.
Ne?
E, aynı zamanda bağlı bulunduğum kurumun da öğrencisiydim ben. bin dokuz yüz seksen altı yılında oranın öğrencisi olarak başlamıştım. İlk Erart'la tanışmam da bu şekilde oldu. Sonra da yavaş yavaş eğitmenliği derken kurum müdürlüğüne kadar çıkmış bulunmaktayım.
İlerledi.
Evet.
Burada biraz önce şöyle bir şey söylediniz.
Evet.
Sadece ilgilenmek, evet önüne kağıt kalem koymak, doğru materyalleri vermek ama e, artı bir done daha aldım.
Hı hı.
Eğit-, eğitim kurumuna da göndermek. Bu anlamda resim kursuna göndermek çocuğu.
Tabii ki. Tabii ki.
Resim, e, onlar da çok önemli artık. Çünkü kendi kendine bırakıldığı zaman bir noktaya kadar gelişebilir.
Kesinlikle. E, Tabii kesinlikle. Şimdi yetenek, e, toplumda yetenekli yeteneksiz diye ayrım yapılması bir anlamda doğru, bir anlamda yanlış. Çünkü yetenekli olan esasında ilgili olan demek bana göre, bize göre, kurumumuza göre öyle söyleyeyim. İlgilenmişse zaten bir şeyleri başlatmış demektir. Bir kıvılcım yakmış. Yani bize ondan sonra onu yapılandırmak, doğru bir şekilde inşaat haline getirmek gerekiyor o binayı. Ama çocukta ilgi yoksa işte ya da yetişkinde ilgi yoksa, sadece birileri okursa gidiyor, o kuruma gidiyor diye kendisi de o kurumda olmaya çalışıyorsa bu biraz yanlış kısmı. Çünkü gerçekten bireysel gelişim söz konusudur resimde. Yani bir on kişilik sınıfa girerim. Bunlardan sekiz tanesi ilgilidir ama iki tanesi ilgisiz öğrenciden oluşuyorsa sırf ailesinin isteğiyle de gelen var bizim kurumlarımıza. Ya da işte arkadaşı geldi diye de gelen var ve bu çocuklarda maalesef gelişimler çok daha küçük aşamalarda oluyor. Evet, bir bilince varıyor. Resmin ne kadar e, hem kolay hem zor olduğunu bilincine varıyor. Çünkü gerçekten özveri. Yani ne kadar çok çalışırsanız resim konusunda eliniz, bileğiniz, yüreğiniz, ufkunuz o kadar açık ve gelişkin olacaktır. Tabii ki doğru bir eğitim kurumuna da göndermek şart. Yani şu anda gerçekten bu en önemlisi diyeceğim. Çünkü e, sadece resmi, resim sanatını doğru bir e, öğretim kurumunda tamamlayamazsa öğrenci o işten soğumaya da başlayabiliyor. Bunun çok kötü örneklerini görüyoruz.
Evet, tabii. Yine o yeteneğin körelmesi söz konusu oluyor.
Şimdi bunu evet evet bunu bunu açmayalım. Bunu hani bunu kapatalım direkt. O çok kötü örnekler bizi şu anda bağlamıyor çünkü. Ama dediğim gibi yani doğru bir eğitim kurumunda ve özveri.
Ona sanata küsmek diyoruz değil mi? Onu, onu altından değil.
Evet, sanata küsmek demeyelim de o sanatçıya küsmek diyelim biz. Yani sanata hiçbir zaman için ben küsemem ama e, eğer gerçekten yanlış bir iş yapan sanatçıyla da karşılaşırsam e, o meslektaşımdan açıkçası küskünlük yaşıyorum yani.
Evet, evet.
Evet, böyle bir kalp kırgınlığı oluyor. <laughs> Buyurun.
Peki, e, yapılan örnekler var.
Evet.
Öncelikle şunu görmek istiyorum. E, izleyicilerimiz de görsün istiyorum.
Tabii buyurun.
Biraz önce şöyle bir şey söylediniz.
Tabii.
Eğitim işte önemli burada.
Hı hı.
E, ilk başta nasıldı? Daha sonra eğitildikten, eğitimle birlikte bu yetenek pekiştirildikten sonra nasıl bir noktaya geliyor kişi, öğrenciler?
Hı hı. Evet. Peki. Şimdi tabii ben e, böyle bir takım görseller getirdim yanımda. Bu, bu görseller size bir takım konularda bilgi verecektir ama ilk başta nasıldı ve sonrasında nasıldı derseniz mesela e, bu örnek şu arka tarafta var ama şimdilik şunu göstermek istiyorum. Mesela kursumuza başlamış. Bu arada bu çizilen kişi benim. E, evet, ilk gün çizdikleri şahıs benim. E, şöyle bir eğitim sistemimiz var. İlk geldiği zaman kağıt kullanımını öğretiyoruz. Kalem nasıl açılırla başlıyoruz.
Evet.
E, kağıdın düzü tersi vesairesi neresidirle devam ediyoruz ve öğrenciye diyoruz ki ilk oturduğu zaman hadi bakalım bizi resmet. Şimdi bu görsel anlamda.
Ee, Özlem'in dördüncü haftadaki resmi midir?
Evet, yok bu e, Ekim ayının ilk haftası biz eğitime başlarız.
Dör- Hı hı.
Biraz çizgi çalışması yaptıktan sonraki halidir. yirmi bir on tarihlidir. Yani onuncu ayın yirmi birinde Özlem bu şekilde çizerken bakın onuncu aydan Ocak ayına, yani yaklaşık üç ay gibi bir devre sonrasında böyle bir portre gelişimi sağlanabiliyor.
Biraz önce evet, inanılmaz, inanılmaz büyük bir fark tabii bu.
Evet. Evet, çok büyük bir farklılık oluşuyor. Eğer kameraman arkadaşımız kendi, evet, evet.
Kendi öz yeteneğinden öte midir bu? Yani
Şimdi kendi öz yeteneğinde biz burada iki hafta bir eğitim vermişiz bu çocuğumuza.
hı hı.
O da çizgi çalışmaları, formlara bakış aşaması vesaire. Ama sonra ilk figüratif resme geçtiğinde oturup karşısına demişiz ki hadi bizi resmet. Tabii hiç öğretmediğimiz bir şey istemişiz ama çocuk biraz çizgilerinin gelişmesiyle bu şekilde bir figüratif resim inşa edebilmiş. Eğitim aldıktan sonra ton, ışık, gölge, duyarlılık noktasındaki gelişimini burada görebiliyoruz. Böyle bir farklılık yaratılabiliyor. Ya da e, şöyle bir örnek var.
Hemen onu da gösterelim.
Evet, mesela e, Elif adlı bir öğrencimize ait.
Evet, onu da istiyorum.
Ki bakın gene e, yirmi on yani Ekim ayı. E, eğer kameraman arkadaşımız gösterebiliyorsa şu anda tam arkamızda bir çalışma var ya da ben mi alayım onu?
Onu gösterin. Ben kendim alayım. Ee, şöyle bir şey yapalım ama ben de kalkamıyorum.
Bu ilk başlangıcı.
Ben de bir kalkayım ben. Yönetmenim bana kızabilir kalktım diye ama alacağım vallahi.
Peki, size zahmet olacak. Peki, peki, peki.
<laughs>
Ben yardımcı olsaydım esasında size.
Tamam. Bu da çok ciddi bir fark çünkü.
Evet, yani bu da çok ciddi bir fark. Ee, bu grafik ve endüstriyel tasarım bölümünü isteyen bir öğrencimizin çalışması. Bu da grafik bölümünde kazandı. İkisi de üniversiteyi kazanan örnektir yalnız, onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Ee, ve şöyle, keşke hepsini getirme imkanı olmuş.
Bizleri izliyorlarsa bu arada tebrik ediyorum.
Ke-, keşke, evet, keşke hepsini getirmiş olsaydım.
İnanılmaz. Şunu heh, göremedik.
Ee, çok, ben de ona baktım şu anda.
Burada ne kadar zamanda?
Ee, bakın o Haziran ayı işi, e, bu Ekim ayı işi. Yaklaşık altı yedi ay sonraki, evet, sonraki hali.
altı yedi ay içerisinde ki burada çok daha özgün bir çalışma ve kendi kafasını anladığım kadarıyla yarattığı.
Evet, çok da aynen. Yok, bu hayali bir çalışma değil. Grafik e, tabanlı isteyen öğrencilerimize, yani grafik bölümünü düşünen öğrencilerimize e, bir takım çizgi romanlardan olsun, dünyaca ünlü literatürlerden olsun bir takım örnek çalışmalar yaptırıyoruz. Bu onlara bir örnek olarak düşünülebilir. Tabii birçok çalışmaları var. Mesela iç mekanlardan tutun da e, mesela şöyle hemen başka bir örnek göstereyim. Bir iç mekan tasarımına kadar e, birçok örnek çalışıyorlar bu çocuklar.
Hı hı.
E, böyle bir takım çalışmalar var. Hemen buradan başka mesela obje tasarım üzerine bir çalışmamız mevcut. Şöyle e, yeterince göründü herhalde diye düşünüyorum.
Hemen evet.
Şöyle obje tasarım, bakın önlerine üç boyutlu, evet, bu şu anda Mimar Sinan Üniversitesi İç Mimarlık üçüncü sınıf öğrencisinin, e, orada kazanmış olan bir öğrencinin çalışması.
Şunu da gösterelim. Ay bu da çok güzel ya.
E, biz de tabii üniversiteyi kazandıktan sonra öğrenciler yaptıkları çalışmaları gönül bağı olduğu için aramızda artık hani bize bırakıyorlar ve biz onları serbest olarak mekanımızda sergiliyoruz. Hani gelen misafirlerimiz, müşterilerimiz olsun. E, bize,
Şöyle bir yandan da yukarı çıkartmak istedim ama tekrar verebiliyor muyuz?
peki pardon. Evet.
Şöyle de gözüksün istedim.
Evet. Peki.
Hemen onu da gösterelim.
Şöyle gösterelim. Mesela bu e, Mimar Sinan Üniversitesi sahne dekor bölümünde okuyan bir kızımızın çalışması. Bakın canlı model ve o doksan dakika, yaklaşık bir buçuk saat içerisinde karşısında oturan ki bu, bu öğrencim de e, Mimar Sinan, e, Konya Marmara Üniversitesi gibi birçok üniversiteyi kazandı. Mithat diye bir öğrencim, kulakları çınlasın. E, onun canlı model duruşu ve karşısında bir buçuk saatte diğer öğrencilerin onu resmetmiş hali.
Onu çizimi. Bu zaten bana bambaşka bir boyut geliyor. Hani e, üç boyutlu olduğu an onu e, teke indirmek çok ayrı bir başarı.
Evet. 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 Bu biraz tabii yatay kadraj. Herhalde görünmesi birazcık zor olabilir belki ama.
E, tam olarak gösterebiliyoruz.
Evet.
Çok güzel şu an.
Peki. Mesela burada da e, bu Kübra Otay olması lazım.
Bu da çok başarılı bir Kübra. Hı hı. Evet, doğrudur.
Bu kızımızın da çok büyük bir duyarlılığı vardı. Bakın işte yetenek şurada fark edilebilir. Hani az önce gördüğümüz portre ve figür çalışmalarında o çocuklarda bir yetenek var mıydı? Vardı ama dozu yüzde yirmi idi. Misal olarak söylüyorum. Bunu kimseyi kötülemek amaçlı söylemiyorum.
Yok, bu eğitiminden <laughs> bahsediyoruz şu an zaten.
Ama buraya geldiğimiz tabii buraya geldiği zaman öğrenci eğer şu tonu yakalayabiliyorsa bu başka bir duyarlılık. İşte bu evet, yani yumuşaklığına varasıya kadar onu hissedebiliyorsunuz ve bu çocuğun duyarlılığının e, diğerine göre yüzde otuz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz.
Metalin yansıması değil mi?
Yani bu çocuğun da evet sıfır başlangıcı, ilk kilometre taşları biraz bozuktur ama gerçekten çok güzel bir şekilde yol almış halidir denebilir.
Peki devam edelim birazdan göstermeye.
Evet, tabii ki. Hı hı.
Ee, bu arada da ben şeyi rica edeceğim. <coughs> Ajandamız vardı, onu hazırlayabiliyorsak birazdan onu vermek istiyorum.
Evet.
Ee, onun haricinde de şimdi e, başka başka kurslar da var Erart'ta. Birazcık da bundan bahsedelim.
Hı hı. Tabii.
Sadece karakalem değil.
Şöyle, tabii karakalem değil, biz e, aynı zamanda Mimarlık Güzel Sanatlar Fakültelerine hazırladığımız gibi öğrencilerimizi çocuklara yönelik hobi çalışmaları ve kukla atölyemiz var. O da çok keyifli bir atölye. E, artı çocuklara yönelik kukla ve hobi atölyesinin haricinde yetişkinlere yönelik kukla ve hobi atölyesi var. E, bu tip atölyelerin haricinde e, bu tip atölyelerin haricinde Milli Eğitim Bakanlığı'ndan sertifikalı programlarımız var bizim. Ee, onun için belli bir süreyi tamamlamaları gerekiyor. E, üç yüz seksen dört saat gibi, yedi yüz elli altı saat gibi, bin küsür saat gibi programlar var. E, bunlar da hangi birimlere ait? Mesela iç mimarlık konusunda diyelim ki bir eğitim alma şansı olmamış, üniversiteye girememiş de kendini yetiştirmek istiyor şahıs. Yani liseden mezun olmuş, sonra okuyamamış. Ve geliyor bize, biz ona iç mimarlığın temel ilkelerini, e, teknik çizim kurallarını, e, üç boyut olgusunu ve AutoCAD programları gibi bir takım bilgisayardaki üç boyut programlarını gösteriyoruz ve öğrenci kendisini mesleki anlamda piyasaya hazır hale getirmiş oluyor. Bu süreyi tamamladıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın gözetmenleri tarafından bizim kurslarımızda sınavlar yapılıyor.
E, ve kurstaki belli bir başarı limitini tutturduğunda da mezun olup sertifikasını almaya hak kazanmış oluyor. Tabii bu sadece iç mimarlık programında ama bunun gibi moda tasarım ve tekstile yönelik stilistlik, modelistlik programları var.
Ki çok gündemde, çok da isteniyor.
Evet, çok gündemde, sürekli arzulanan, istenilen bir program.
Evet.
Bir de grafik ve bilgisayarlı grafik programları var. Çünkü klasik grafiği eğer bilmiyorsak ya da zaten e, iç mimarlık olsun, e, moda tasarım programı olsun, e, diğer grafik programları olsun, bunlar kesinlikle klasik çizim programlarına dayanmalı. Yani önce karakalem, üzerine diğer boya teknikleri ki bunlar sulu boyadır, akriliktir, akuareldir, guaj boyadır gibi boya teknikleri, flamaster tekniği gibi. Ondan sonra üzerine gelecek grafik bilgisayar programlarıyla çocuk daha donanımlı hale gelmiş olabilir. Tabii hem ağzım hep çocuk çocuk diyor, alışmış.
Öğrencilerden tabii.
Birey, birey ve öğrenciler diyelim çünkü yetişkinlerimiz de bu programları tercih ediyorlar.
<laughs> Hı hı.
Dolayısıyla bu programlarda yetişip kendini geliştirdikten sonra piyasaya hazır hale gelmiş oluyorlar ve sertifikalarıyla bir meslek edinerek artık piyasada yerlerini kendileri bulabiliyorlar.
Peki, e, ajandamız var dedim. E, işte biraz önce söyledik resim için ne kadar önemli, işte sergilere gitmek gerekiyor, tiyatro keza diğer sanat dalları da öyle.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bakalım konserler, tiyatroların olduğu ajanda bölümümüzü bir izleyelim. Daha sonra tekrar burada olacağız.
Peki.